Söndürmedim, söndürmedim gönlümdeki çırayı. Bakarsın bir akşam yar çıka gelir. Sarmak için bağrındaki yarayı. Bakarsın, bakarsın bir akşam yar çıka gelir.
Rüzgarlar atını yorduğu zaman, Azrail adını sorduğu zaman, bademler çiçeğe durduğu zaman, bakarsın bir akşam yar çıka gelir.
Düşüncemin yalın olma vaktinde, hilallerin dolun olma vaktinde, gelinciğin, gelinciğin gelin olma vaktinde, bakarsın, bakarsın bir akşam yar çıka gelir.
Ömür yalan, Murat düştü diyerek, mevsim bahar, gönlüm kıştı diyerek, geçiyordum, geçiyordum yolum düştü diyerek, bakarsın bir akşam yar çıka gelir. Deli sular, deli sular akar, akar durulur, yollar bile yol olmaktan yorulur. Öz canımın, öz canımın can kafesi vurulur. Bakarsın bir akşam yar çıka gelir. Sevgili Batı Yakası izleyicileri, sizler ekran başına, sevgili gönül dostları, sizler de derneğimize hoş geldiniz. Bir programa daha başlamış bulunmaktayız. Başlarken Yozgat'tan Yusuf Özcan abimizin, kardeşimizin, şairimizin yazmış olduğu bir şiirle başladık. Bakarsın bir akşam yar çıka gelir diye. Bugün programımızı genelde şairler ağırlıklı bir program yapacağız kısmet olursa. Şairlerimizden Alanya'dan gelmişti. Geçen hafta da bizlerle beraberdi.
Sevgili Çakırgöz Palandöken hanımefendi, hoş geldiniz. Yine şairlerimizden Hacer Yakuti hanımefendi aramızda, hoş geldiniz. Sevgili Ozan'ım Ozan İlhan Kınalı, hoş geldiniz. Meydanım Mustafa Demir Beyefendi aramızda. Aşığım Aşık Şahin Turgutoğlu ve yine aşığım sevgili Erhan Sarıkaya abim aramızda. Programımızı bugün bunlarla, bu ozanlarımla, bu aşıklarımla yapacağız. Kısmet olursa sizlere dolu dolu bir program sunmaya çalışacağız diyorum. Ve ben hemen sevgili şair Çakırgöz Palandöken hanımefendiden bir şiirle programı başlatayım efendim.
Teşekkür ederim başkanım. İyi akşamlar herkese, iyi akşamlar diliyorum. Sevgili seyirciler ve sevgili buradaki misafirlerimiz, herkese iyi akşamlar. Hoş geldiniz. Gittiğin yerlerden dönülmez miydi? Gittin de dönmedin, bekledim seni. Ezber bozan yok mu? Yanılmaz mıydı? Gittin de, gittin de dönmedin, bekledim seni. Gördüm deryalarda o akışını, dokudum kilimde gül nakışını, temizledim, temizledim toprak ile taşını. Gittin de dönmedin, bekledim seni. Yokluğunla bomboş kaldı ellerim. Dalında kurudu, dalında kurudu açan güllerim. Anlamı yok, anlamı yok sensiz geçen günlerim. Gittin de, gittin de dönmedin, bekledim seni. Her gün defalarca ismini andım. Anıları yumak yumak doladım. Gül dikerek gözyaşımla suladım. Gittin de, gittin de dönmedin, bekledim seni. Sonsuzluk nehrine karışıp aktım. Gönül kapısını açık bıraktım. Çakır Çakır gözü hasret oduna yaktım. Gittin de, gittin de dönmedin, bekledim seni.
Palandöken'e teşekkür ediyoruz. Ağzına, yüreğine sağlık. İşte hep söylüyorum, ruhun coşkularını dışarı vuruyor. Aşıklar, şairler ışık saçar gibi sevgi çaçıyor. Çiçeğin koku saldığı gibi kokular salıyor. Herkes beğendiği kokudan, beğendiği çiçekten, beğendiği yiyecekten, beğendiği meyveden alıyor. Şimdi sevgili aşığım Şahin Turgutoğlu'ndan bir türküyle programımızı devam ettirelim.
Madem sevda başladı, sevda gitsin diyelim.
Bugün biraz öyle olsun Şahin'im ya.
Bu da bizim sevdamız. Ayrılıp giden sevgiliye bir sitem, bir avzar, bir intizar. Bekledik bakalım ne olur. Beni koyup giden azalı vefasız yarım. Ah beni koyup giden vefasız yarım. Karıla yollarında gelemeyesin, gelemeyesin. Yetmedi mi bu sinemi döydüğüm? Ah nar ola dillerinde gülemeyesin, gülemeyesin, gülemeyesin. Yetmedi mi bu sinemi döydüğüm de canan döydüğüm? Nar ola dillerinde gülemeyesin de gülemeyesin, gülemeyesin. Turna gibi bir mekanın olmaya da canan olmaya, gönül arzularında murad almaya, murad almaya. Sevda denizinde damlan kalmaya da soysuz kalmaya, Kollarında dalamayasın, dalamayasın, dalamayasın. Sarıla kollarında dalamayasın, da soysuz dalamayasın, dalamayasın. Yetmez mi Şahin ettiğin çile, de ettiğin çile. Gelinlik elbisende kefen biçile, de zalim biçile. Ver ana bağında güller açıla, güller açıla. Kırıla ellerinde yola mı yasın, da yola mı yasın, yola mı yasın. Kırıla ellerinde zalim yola mı yasın, yola mı yasın, yola mı yasın.
Ya ben şeyleri sevmiyorum böyle, intizar ve bedduayı sevmiyorum. Bunu okuyacağını bilseydim, gönül dedin ya, yalvarırdım sana bunu okumayı.
O da gönül. Şimdi herkesin bir gönlü var. Bu da bizim gönlümüz.
Olsun, peki olsun, olsun.
Yüreğinize sağlık.
İstektir.
Gene de ben diyorum ki seven sevdiğine, sevdiği ona ne yaparsa yapsın. Ne bileyim, gene desin ki ya tamam olsun, gene de sen mutlu ol, gönlünce ol desin diyorum. Ben ondan yanayım hep. Bugün sevgili Hasan Çüçen hocamız kuru pasta getirmişler. Bugünkü ikramı kendileri yapıyorlar. Evet, yine derneğimizin kurucularından, kurucu üyelerinden yönetim kurulu üyemiz Ayşe Demiral. Yine çok sevdiğim kızım, her şeyim benim. Rukiye burada benim Rukiye. Şimdi bir de Çakır Göz Palandöken hanımefendi bizlerle buluşturan, ona müsaade eden, ona vesile olan, ayrıca her türlü maddi ve manevi destekte bulunan Palandöken hanımefendinin eşi Sayın Özay Gürbüz Beyefendi burada. Alanya'dan geldiler. Kendisine teşekkür ediyoruz. Özay Bey hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Şeref verdiniz, sağ olun. Yine bugünkü ikramlarımıza katkıda bulunan sevgili Hacer Yakuti hanımefendi dün bir yerde de toplantıdaymış. Oranın güzelliklerini de anlattı. Gelirken de bize böyle kuru pasta, kurabiye getirmiş. Dedi ki siz yoktunuz ya, ben orada yedim, rahatsız oldum. Gelirken de aynısından aldım, size de getirdim. Hem siz yiyin hem de buradaki gönül dostları yesin ki ben de rahat edeyim dedi. Teşekkür ediyoruz hepsine. Sağ olsun. Yüreğine sağlık.
Hazır Yakuti demişken o güzel şiirlerinden bir tanesini de dinleyelim Yakuti Hanımefendi'den. Buyurun Hacer Hanım.
Selamun aleyküm. Herkese iyi akşamlar. Güneşi görmeden günü bitirdim. Aydınlığın olmadığı yerdeyim. Ümitleri birer birer yitirdim. Çarelerin kalmadığı yerdeyim. Ah olsa konuşsa toprağın dili, çözemedim nedir sırrın evveli. Dört bir yanım sur duvarla çevrili, aklımın da bilmediği yerdeyim. Girdapların derinine dalmışım, ne ölmüşüm ne de bele kalmışım. Yusuf gibi kör kuyuda kalmışım, kimselerin gelmediği yerdeyim. Dünya senin olsun ünvanın adın, ben bittim ve tükenmedi feryadın. Birbirine inat kızla damadın, bir nasihat almadığı yerdeyim. Sürgün oldum bir diyardan diyara, ben yaşarken çare bulmaz bu yara. Ölmeden de girilmiyor mezara, ruhum huzur bulmadığı yerdeyim. Yakutiyim, sonu yok bu gidişin, aynı közde bu kaçıncı yanışım. Kainatı ışıklatan güneşin üzerime çalmadığı yerdeyim.
Evet. Yakuti Hanımefendi ağzına, diline sağlık, yüreğine sağlık. Çok güzel bir şiir okudu. Hazır böyle bu çekim varken, bu kameramanın güzel bir yer almışken sevgili Ozan'ım hemen güzel bir şiir de senden alalım.
Neden? Neden dertten kurtulmuyor bu başım? Günden güne eriyorum, gel de gör. Her daim gözümden sel olur yaşım. Bir meçhula yürüyorum, gel de gör.
Ben ne hallerdeyim, sen ne hallerde, sen muamma oldun, ben ya dillerde, seni sahralarda, seni çöllerde bir Mecnun ki arıyorum. Gel de gör. Hiç bitmeyen, hiç bitmeyen şarkı oldun dilimde. Soruyorlar ne var senin halinde? Çare bulamadım tıp biliminde. Dermanı sen görüyorum. Gel de gör. Sen elimde mızrap, sazımda telsin. Sen viran bağımda açmayan gülsün. Ben sana aşığım, tüm dünya bilsin. Dağa taşa soruyorum. Gel de gör. Umudum tükendi, arzum kırıldı, sevdiklerim bir bir bana darıldı. Dünyam zindan oldu, sinem yarıldı, yarama tuz sarıyorum. Gel de gör. İlhaniyim neler geldi başıma, acımadın gözden akan yaşıma. 15'inden geldi 45 yaşına, yıllar yılı ölüyorum, ölüyorum gel de gör.
Evet, Ozan İlhani kardeşim sağ ol, yüreğine sağlık. Dolu dolu bir şiirdi. Şimdi hazır böyle sırayla gelmişken sevgili Palandöken bir şiir de senden alalım. Senden önce ben buradan o kuşlara, o mavi kuşa, o kuzu beyaza, o Büşra'ya, Yunus'a, Yunus'un bütün ailesine selamlarımı ileteyim. Sen de bir selam gönderirsin buradan. Bir de güzel bir şiir alalım senden.
Teşekkür ederim.
Buyur.
Teşekkür.
Baba şiiri okuyacaksın galiba.
Evet.
Hazırlamışsın burada.
Evet.
Evet, buyur.
Teşekkür ederim.
Bir saniye bekle.
Alacak mı? Bunu dur, bizim hakkımız saklıdır. Saklasın.
Ben buraya misafir gelen yeni arkadaşlarımıza da, arkadaşlarıma da, hocama da teşekkür ediyorum. Kameraman arkadaşımıza da teşekkür ediyorum. Hoş geldiler. Burada sevgili eşim Sayıştay'dan Özay Gürbüz Antalya'dan geldi. Bize de katkıda bulundu buralara kadar. Teşrif ettiler. Teşekkür ederiz. Burada hep misafirlerimiz var. Hepsine teşekkür ediyorum. Ayşe Hanım merhaba, hoş geldiniz sevgili Rukiye. Arkadaşlar.
Sizin isminizi bilmediğimiz için hepiniz hoş geldiniz. Buradan ben herkese, bütün Türkiye'ye selam gönderiyorum. Bana selam yok mu demesinler. Hepsini çok seviyorum. Biz bir aileyiz ve ben kendi aileme de sevgiler sunuyorum. Herkesi kucaklayıp öpüyorum. Burada maviş kuşum, <laughs> Derya'ma, Duygu'ma, Beyaz Kuzu'ya, Tombiş'im Büşra'ya, sevgili damadımız Küçük Bıdık Yunus'a ve ailesine, herkese, herkese selam ediyorum. Allah'a emanet olsunlar. Teşekkür ediyorum. Sevgiler sunuyorum. Bir baba şiiri okuyalım. Babalar çok özel, babalar çok kutsal. Kalanlara sağlık olsun, ölenlere de rahmet olsun. Evimizin neşesi yok, durulacak köşesi yok. Senin gibi paşası yok, sen yoksun ya benim babam. Geçen günler geri gelmez, istesem de yüzüm gülmez. Bu derdime, bu derdime çare olmaz. Sen yoksun ya benim babam. Ocak taşı yıkık kaldı. O beni hüsrana saldı. Gönlümüze, gönlümüze hüzün doldu. Sen yoksun ya, sen yoksun ya benim babam. Kardeşlerim seni sorar. Herkes seni candan arar. Geleceğin, geleceğin hayal kurar. Sen yoksun ya, sen yoksun ya benim babam. Tabip derdim anlamıyor, yaralarım önlemiyor. Kimse, kimse beni dinlemiyor. Sen yoksun ya benim babam. Çakır göz, babam dönmüyor. Yürekte acım sönmüyor. Mutluluk mumu yanmıyor. Sen yoksun ya, sen yoksun ya benim babam. Sen yoksun ya benim babam. Teşekkür ederim. Babalara da rahmet olsun, benim babam ve ölmüşlerinize, geçmişlerinize ve sağlık olsun diğer babalara.
Evet, sevgili Palandöken çok sağ ol. Ağzına diline sağlık.
Teşekkür ederim.
Şimdi aşığım Erhan Sarıkaya'dan bir türkü dinleyelim. Erhan abinin de çok güzel sesi var. Sesi de güzel, sazı da güzel, kendisi daha güzel. Çok seviyoruz Erhan abi.
Teşekkür ederim Mustafa Bey.
Hoş geldin Erhan abi.
Mustafalarıma hepsine hayırlı akşamlar diyorum, selamlar gönderiyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Hele benim son günüme geldin ulaştın. Merhaba Selvi canım, sen sefa geldin. Hele kapanan yaramı yeniden açtın. Getir melhemini Selvi sür sefa geldin. Hele kapanan yaramı yeniden açtın. Getir melhemini Selvi sür sefa geldin. Hele uzaktan geliyor selvinin sesi, koydu içerime keder yası. Hele şahın bir elinde bir an elması, Bulgar dağında selvi kar sefa geldi. Hele şahın bir elinde bir an elması, Bulgar dağında selvi kar sefa geldi. Ah hele Emrah'ın sevdiği selvi sen misin? Sana sinemde gezdiren misin? Hele malız Sen beni kaldıramırsan işten ama dur sefa gel. Gel aman cenazemi kaldıramırsan işten ama sen dur sefa gel.
Mecbur. Çok sağ ol Erhan abi. Ağzına diline sağlık. Evet. Şimdi sevgili şairim Hacer Yakuti hanımefendiden bir şiir daha alacağım diyeceğim ama kısa bir reklam arasından sonra efendim.